Yumuşak bir ses tonuyla giriş yapmıştı. Ben de çok haklıydım hem, dedi. Yarın elimde kalmış sevgileri saymak yerine biri tamamlamaya öncülük eden, öyle kuralları olmayan sıradan basit bir adamım işte. Aşk oyunlarını hiçbir zaman sevmem. Mesela bin yıllardır olup biten tüm düzenine, aykırılıklarına da karşıyım hatta. Dedikten sonra sesi biraz daha gürleşti. Sevgi nedir? Aşk neydi? Anlamak ister misin diye sorulduğunda öyle kopya çeker gibi bir başkasının hayatına bakıp da duygularımı asla şekillendirmem. Hayat böyle bir şeydir, şöyle bir şeydir diyen ukalalara da hiçbir zaman benzemem mesela. Anlık ihtimaller beni hiçbir zaman cezbetmez. Yani eğer dersime çok iyi çalıştıysam, inandıysam da bırak da dersimizi almış olalım dedi. Kadın baka kaldı. Bir an saçlarını kısacık kesmişti. Ağır bir hipnoza sorularla girip ve kapıyı hızla dünyanın üzerine son bir defa daha küfrederek sıkıca kapamıştı. Kadın susarak konuşmayı öğreniyordu. Bunu her geçen gün bir günün öncesinden daha çok anlamaya başlamıştı. Çevresinden gelen aptal saçma sorulara cevap vermekten bıkmış, susuyordu. Bu şey onun hayat enerjisini yükseltiyordu, hayat veriyordu. Ve sonra bir daha tanıştı kendiyle. Kafayı dağıtmayalım, sabun köpüğü gibi. Nerede kalmıştık, dedi korkunç bir ses tonuyla, kükrer gibi. Sonra en büyük şansım sevdiğim adamı öpmekti. Benim hayatımla onun hayatının çarpışması diyelim buna. Uzaklarda görünen küçük yıldızların bile titrediği. Aklımın içine attım ben onu. Şarap gibi sözlerini. Hiçbir zaman unutmadım. Bazen çok daha sevgi, görünen aşk gibi. Sevgilerimle.